Hoş gelmiş. Kim geldi?
Muhammed
Efendimiz var. Bak Efendimiz devreye giriyor. Bak onu sorabilirsin. Selam istedi. Tamam. Tamam.
Niye öyle?
Tamam. Tamam. Hoş gelmiş.
Hoş bulduk.
Efendimizin ruhu var bak şu an. Sorabilirsin. Benden memnun musun sorabilirsin. Yapmam gereken bir hizmet var mı sorabilirsin.
Al sana.
Ayrıca eksiğin fazlan var mı sorabilirsin.
Siz sorun.
Sor hocam. Efendimiz Muhammed Hazreti Muhammed Efendimiz.
Kim geldi?
Sor. Konuş.
Allah Allah Allah. Bizim hizmetlerimizden memnun mu?
Allah razı olsun. Memnun. Memnunum.
Duyamıyorum ya sen.
Memnunum. Allah razı olsun diyor. Memnunum diyor. Bir eksik özel çalışması gereken bir şey var mı?
Var.
Ne var?
Azıcık daha yönelmesi lazım.
Neye?
İlime. İlime daha çok yönelmesi lazım.
İlme daha çok yönelmesi lazım diyor. İlme daha çok yönelmen lazım diyor.
İlim anlatmalı. İlmi anlatmalı.
Anlatmalı. Soracağım var mı? Sor.
Allah.
Dur, direkt konuş. Sor.
Allah Allah.
Bir isteğin var mı diyor sor.
Benden bir istediği bir şey var mı?
Ne var?
Kur'an oku.
Kur'an oku diyor bak biraz.
Daha çok okuyun. Daha çok okuyun. Daha çok ihtiyacımız var. Güçlenmeye ihtiyacımız var.
Tayyip Bey hakkında
Tayyip Erdoğan hakkında ne
Yanlış.
yanlış var diyor bak.
Yanlış.
Yanlış var diyor.
Yanlış yapıyor. Anlatamıyorum. Yanlış yapıyor.
ne gibi yanlışları var?
Ne yanlışı var?
Hak yiyor.
Hak yiyor diyor.
Hak yiyor. Hak yiyor.
Bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi?
Ölecek. Bilmiyor ama yaptırdıkları ilimcileri yanlış yapıyor.
Bilmiyor diyor.
Güvendiği insanlar yanlış yapıyor. Dünya malına tamah ediyor, yanlış yapıyor.
Yanında kaç tane güvendiği de yanlış var?
İki kişiydi.
He?
İki kişiydi.
İki kişi.
Destek veren. Onlar vazgeçtiler.
Bu
Bıraktılar, yolda bıraktılar, yarı yolda bıraktılar onu.
kim?
Fethullah'la bir kişi daha vardı.
Onlar bıraktılar mı?
Bıraktılar peşini.
Kurtarttı mı onlardan?
Kurtuldu ama hala üstündekilerden kurtulamıyor. Üstü dolu.
Üstü mü dolu?
Ölecek.
Olacak.
Ölecek.
Kim ölecek?
Tayyip.
Tayyip diyor. Ne zaman?
Ailesi de kendisini de bitirecekler. 2 senesi var.
2 senesi var diyor.
Peki benim için ne diyorlar?
Hoca Efendi'den memnun musun?
Memnunum. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Eksik var mı?
Yok. Fazlan var, eksiği yok hocam. Allah razı olsun.
Fazlan var, eksiğin yok diyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Etrafında kötüler var mı?
Var.
Kaç kişi?
Var mı?
İki kişi.
Ağlama, hayır bırak sen. Ağlama. Ağlamadan.
Yanlış yapıyor.
Tamam.
Devlete yanlış yapıyor.
İki kişi mi var yanında?
Evet.
Devlete yanlış yapan iki kişi varmış yani etrafında.
Nasıl yanlış yapıyor devleti kızım?
Yanlışları, haramları var. Kul hakkı var. Devleti satıyorlar, açık açık satıyorlar devleti. Milleti yiyorlar.
Ağlamadan konuş.
Dayanamıyorum ama.
Tamam sen ağlama.
Ben dayanamıyorum.
Tamam.
Peki ismi var mı ona? İsmini verebiliyorlar mı?
İsim vermez.
Yok. Göreceğim. Gördüğümde bunlar diyeceğim.
Gördüğünde şu diyecekmiş. Denk geldiği zaman.
Onların yüzlerini göreceğim, söyleyeceğim.
İsim vermez.
Sensin diyeceğim. Yanlış yaptım.
Ben gördüğüm zaman mı?
Ha.
O gördü.
Gördüğü zaman budur derim diyor.
Yani hocamızın özel bir gayreti olacak mı onlardan tedbir almak için?
Olacak.
Ne var mesela?
Yardım edecek. O da yardım edecek.
Neye?
Kurtuluşa.
Kurtuluşa inşallah.
Kurtuluş.
Devlete katkısı var mı kurtulmaya?
Var, var. O yapacak.
Var. O yapacak inşallah.
Yardım edecek.
Tamam ağlamadan.
Hadi
Tamam.
Peki bizim cemaat nasıl?
Cemaatin geneli nasıl?
Güzel.
Güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Şükürler olsun. Çok güzel.
İnşallah.
Allah.
Ben bir alanda çalışıyorum. Çalıştığım alan doğru bir alan mı?
Faydalı. Faydalı olacaksın. Daha çok çalış.
Faydalı olacağız.
Bazı takıldığın noktalar var. Onları tamamla. Eksiklerin oralarda. Düşün.
Peki kızım,
Hangisi acaba? Çok affedersin.
Düşün.
buyurun buyurun.
İyice düşün. Yapacağın işleri sıraya koymayı öğren. Sıralamayı yanlış yapıyorsun. Hatalısın.
Benim oğlum Sinusi'ye yapılmış bir şey var mı?
Var. Kişi yapıyor. Kadın. Bir yardımcı eden erkek var.
Kadın yapıyor diyor.
Kapatıyor onun her şeyin önünü kapatıyor. Sorunlu bir kadın.
Nerede o kadın? İstanbul'da mı?
Yakın.
Dışarı.
İstanbul'da. Yakın akrabalardan bir kadın bu. Anne tarafından bir kadın.
Anne tarafından akrabadan bir kadın diyor. Kim o?
Hayasız bir kadın diyor. Çok hayasız bir kadın.
Kayınvalidesi olabilir mi? Eski kayınvalide.
O zaten o.
O zaten diyor. <laughs> Allah razı olsun, beden biraz dinlesin.
Lanet kadın.
Çıkabilirsin. Tamam.
Uykudan uyanır gibi oluyor.
Allah Allah.
Aziz Mahmud Efendi'yi çağırsaydık.
Çağıralım biraz daha. Dinlesin beden. Bir su iç kızım.
Biraz dinlensin peki.
Şuna bir su verin. Bayana bir su getir.
Allah estağfurullah.
Hızır Aleyhisselam Efendimizin Tayyip'le acil görüşmesi lazımmış. Öyle diyor.
Hızır Aleyhisselam Tayyip.
Tayyip'le, bedenle görüşecek.
Yoksa ölecek yoksa. Ayrılması lazım, ölecek yoksa.
Anlatabiliyor muyum?
Suikast mı, şey mi?
Ölecek.
Hastalığı da suikast da var.
Hastalık mı?
Şeytan öldürecek hastalıktan.
Yapılıyormuş.
Söylediler zaten. Geçen Özgür'e söylediler. Bakımda konuştular yine üstündekiler, bir kızdakiler. Tayyip şeytanla anlaşıyor. Şeytanlarla çalışanlarla çalışıyor. Yanlış yapıyor. Ailesi de hastalıktan kurtulmuyor. Abdest alıyor, namaz kılıyor diyorlar ama o yüzden sevmiyorlar. Müslüman görünüyor. Ama devletin içine ettiği için sevinmiyoruz onu diyorlar. Pardon. Devletin içine ettiği için seviyoruz onu diyorlar. Müslüman olduğu için sevmiyoruz. Ama yanlış kişilerle çalışıyor.
Peki kim gelecek başvekil olarak belli mi?
Başbakan
Belli değil. Yanlış birisinin gelme ihtimali var. O zaman ülke tamamen kaosa sürüklenecek. İç savaş çıkacak.
Davutoğlu gelebilir mi, Ahmet Davutoğlu?
Gelebilir.
Hı?
Gelebilir.
ama yerine kimi koyacaklar?
Yok, onu soruyorum. Ahmet Davutoğlu gelebilir mi diyorum.
Gelme ihtimali var da yerine koyacak sağlam biri yok.
Yok, kimse yok. Onun yerine gelecek kimse yok.
İbrahim Kalın gelebilir mi?
Hayır. Gelemez. İşe yaramaz o adam.
Abdullah Bey nasıl? Abdullah Gül.
Olabilir. O da bazen sapıtıyor. O da çok kapılıyor. Onun üstüne de işlemler yapılıyor.
Onun hanımı yüzünden çok sıkıntı çekiyor.
Hepsinin korunması lazım.
Hanım üzerinden mi sıkıntı çekiyor?
Abdullah Gül.
Hanım üzerinden mi sıkıntı çekiyor?
Eşinin yüzünden çok sıkıntı çekiyor.
Karısından, evet.
Bak 2 sene önce ben, yok bir sene önce gittim Osmanlı'ya. Abdullah Gül'ün yardımcısı. Pembe Köşkü temizledim. Oraya giremiyorlardı.
Hala var.
Gene mi yapmışlar?
Yeni yapıldı. Dolu.
Yahudiler yapıyor. Devamlı bu Ayasofya'ya geldim temizledim.
Kendi ellerine.
Yani cinniler mi vardı?
Cinniler vardı.
Peki Çankaya'ya çıkmasa da başka bir binada olsa daha mı iyi olur?
Şeytanlar olmaz. Hayır.
Zaten orada olacak.
Hayır.
Yeni binaya gidecek. Tayyip oraya çıkmayacak. Oraya müze olacak.
Orada büyücüler var mı?
Orada bir şey olacak. Müze olacak zaten. Çankaya. Aziz Hüdayi Efendi'yi çağırsana. O gelsin bedene.
Sultan Yedi efendim, gelir misin? Geldim.
Hoş geldin. Burada olanlardan memnun musun?
Memnunum.
Konuş.
Allah razı olsun, memnunum.
Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'ndan memnun mu?
Memnunum.
Yeterince hizmet var mı?
Var.
Var. İyi başladı.
Daha da iyi olacak Allah'ın izniyle.
Daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah.
Yoruldu.
Yoruldun mu?
Biraz yoruldu.
Tamam çıkıver. Allah razı olsun.